Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Ne? Efendim?
Çorap getirsene.
Maalesef.
Maalesef mi?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, bu kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tam ne düşünüyorum ben? Hadi başla diyelim. Hadi. Diyor ki bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Orta bir evet. Bu şey iyi biçilen bir şey mi? Evet. Da ağaçtan mı yetişir? Hayır. Suyla hayır. Ya, hayır. Ha, hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet, sen tatlısın. Hayır. Hayır. Dur bir genellikle yazdım mı? Hayır. Bir şey mi bu? Hayır. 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 Orta Marmara ya da manavdan satın alınabilecek bir şey.
Zaman beni uyandırırsın.
Evet. Kralı, evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum.
Tamam.
Ve bak bakalım.
Bakalım bildim mi? Çay. Bildin. Çay.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı deme.
Ne, yendim mi? Yendim. Tekrar yendim mi seni? Şimdi hayır motor. Neydi? Ya neydi ya? Ya nerede? Bu değildi ya. Aklımıza okuyan bir tane daha şey vardı. Neyse, tekrar yenim mi senin akıllı çay bardağı? Tam tekrar yeni vs geliyor mu? Başla. Ama biraz da korkunç görünüyormuşuz ya.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Bak. Bu kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Lan biz.
Bilmediğin özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Tamam.
Hadi başla.
Tamam, sen akıllısın zaten. Sana bir şey değil. Orada. Evet. Nasıl bulunamaz? Evet. Ya oğlum ne tarlada yetişeceksin ya. Hayır. Oğlum suyla yıkanır mı diyor ya. Genellikle beyaz renkte midir? Hayır lan, sen beyaz renkte misin birader? Bir şey ortaya mı? Hayır. Evet. Hayır. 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 Genellikle yazın.
Biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşün.
Emin değilim. Hayır. Hayır. Dur bir. Yok. Hayır. Evet. Evet. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün ağırlıkları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım.
Hadi. Hadi. Hadi akıllı çay vardı. Ben seni tekrar yendim. Bildim. Çay diyelim.
Bildim bildim, yaşasın.
Tekrar bildim hadi.
Bana Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tekrar oyna.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak.
Ben 5 kere seni yenerim. 1, 2. 2 tane yendim seni. Ya arkadaşlar. Reklam var da affedersiniz.
Ha, tamam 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 tamam, yaklaştım.
Ya bu konuşuyor mu lan? Hayır. Oğlum suyla yıkanmazsın sen. Nasıl böyle bir cevaplar veriyor?
İnternet.
Düşünemiyor mu hadi oğlum? Düşünemiyor. Aklı bozuldu arkadaşlar. 3 kere yenebildim. Ay 2 kere yenebildim seni. Abone ol.
Akinator daha iyi.
Ne?
Akinator.
He bak ben de onu diyecektim. Ben zaten kaymatör ya.
Akinator.
Evet. Dur bir akinatör yükleyelim.
Akinator daha iyi.
Evet. Akinator.
Akinator yazdım.
Akinator.
He, internetler şey. Arkadaşlar diğer videomda Akinatörü yeneceğiz. Ve abone olup bildirimleri açın, like atın ve bay bay, görüşürüz. Sen abone oldun mu? Çabuk abone ol lan.
Lan mı?
Abone olmamışlar hala da.
Ya hadi.
Like atın ve videomu beğenin yoksa sizi ve arkadaşlar bay bay. Abim beni çağırıyor.